Wala li min rejikê reşkona spî dike berfikê va keviyo.
Pelekî darê dar berû bînim bi mişarê bibirim bi mivreda qeretanî bibim li ser qelina genç Xelîl kurmamê xwe daynim nemayê.
Cano cano bego bizevzo cano cano.
Awır wara awır wara awır wara
Were lori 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 Ajembeliyem lori lori. Devreş benge.
Akapella'ya baktığımız zaman tıpkı bizim dengbej kültürümüze benzer birçok yanları var. Akapella'da işte Orta Çağ Avrupa'sında daha çok bir kilise müziği ilahisi olarak çıkmış. Daha sonradan artık orada gelenek haline gelmiş bir müzik haline geliyor. Ve tıpkı bizim dengbej de böyle. Bizim dengbej'e de baktığımız zaman ta 1000 yıllık tarihimizi baktığımız zaman oradan alıp günümüze kadar aktarmış bir sözlü gelenek haline gelmiş. Akapella projemizde 3 ay sürdü yaklaşık projemiz. Burada 6 tane dengbejimiz, 14 tane de akapella sanatçısı olmak üzere 20 sanatçılarımızla biz bu projeyi icra ettik. Ve toplamında da 6 adet klip çıkmış oldu. Diyarbakır denilince tabii ki hani bir kadim bir şehir geleneğine baktığımız zaman surları görüyoruz. Yani bütün ihtişamıyla surlar hala dimdik ayakta. Bin yıllarca yıldır surlar hala ayakta. Baktığımız zaman dengbejlik kültürümüz de hala bin yıllarca yıldır ayakta. Bu iki kadim kültürü ortak alanda da burada da yapalım dedik.
Yaklaşık 17 yıldır biz buradayız. 20 arkadaşlarımızla beraber burada dengbejlik yapıyoruz. Gelen misafirlerimize hizmet yapıyoruz. Yerli yabancı turistler Diyarbakır Dengbej evine gelmeden, burayı ziyaret etmeden, hoşnut olmadan Diyarbakır'dan ayrılmıyorlar. Dengbejler biraz hassas kişilerdir. Hangi müzik dalında olursa olsun dengbejler kulakları yatkındır. Biz de bu akapella'ya ayak uydurduk. Artık gençlerimize bırakacağız. Beğenirler mi, beğenmezler mi? Bu müzikli mi istiyorlar, dengbejliği müziksiz mi istiyorlar? Biz bunu ilerideki süreçlerde öğreneceğiz. Büyükşehir Belediyesi'nin düşüncesi bir farkındalık yaratmak sadece, gençlere sevdirmek. O da olur, neden olmasın? O da zenginliktir. Bir dengbejliğin başka dalları olabilir.
ولا بدنگه دیکاره بدنگه ملای آزانا سری سبیره بهوگه هوگه شبانه سری شیره نا هرده سبیگه نزانم گیش خلی بسوامه خورا بنا خود شواج خوراج خوشی آرگم.